Bursa Kuşatması, 1317'den 6 Nisan 1326'da düşene kadar bir Osmanlıların Bursa'yı günümüzde Bursa, Türkiye ile geçirmek için bir plan uyguladıkları zaman gerçekleşmiştir. Osmanlılar daha önce bir şehri ele geçirmemişlerdi. Savaşın bu aşamasında uzmanlık ve yeterli kuşatma donanımının olmaması, şehrin ancak 6 ya da 9 yıl sonra düştüğü anlamına geliyordu. Bazı kaynaklara göre Osman Gazi, kentin düşüşünden hemen önce doğal nedenlerden ölmüştür. Diğer bazı kaynaklar ise ölüm yatağında zaferi duymak için yeterince uzun yaşadığını ileri sürmektedir. Paul Davies şöyle yazıyor: Bursa'nın ele geçirilmesi 1. Osman ve onun haleflerini, Osmanlı İmparatorluğu'nun başlangıcı olarak Küçük Asya'da büyük güç olarak belirledi. 1331 yılında Bursa'yı ziyaret eden Müslüman gezgin İbn Battuta, Sultan'dan etkilenmiş ve Bursa'yı güzel çarşılar ve geniş sokaklarla, bahçelerle ve yaylarla kuşatmış keyifli bir şehir olarak yazmıştır.